Merhaba, ben Gülşah fakat siz beni keçi çobanı olarak anarsanız mutlu olurum. Ramazan ayı içerisinde çocuklara ve yetişkinlere tabii isterlerse orman hikayeleri anlatmayı koydum gönlüme. Bu orman hikayeleri keçi çobanının, yani benim başımdan geçmiş olan maceralar. Çocukken, hatta şimdi de birçok orman macerası biriktirdim. Orman maceralarından biri ve bu sefer için anlatmak istediğim, aklıma ilk gelen dedemle yaşadığım bir macera. Dedem benim için çok özel bir yerdedir, rahmetli oldu. Onunla yaşadığım anılar, maceralar o kadar çok hayatımda yer etmiştir ve doldurmuştur ki size anlatamam. Yani anlatılamayacak bir şey. Her yaz köye giderdik. Ben e, bu macerayı yaşadığımda ya bire ya da ikiye gidiyordum. Ve köyde üç ay boyunca ben dedemle inek beklerdim arkadaşlar. İnek beklemek deyince böyle o zamanlar çok sıkıcı bir şey gibi gelirdi. Ama ta ki yaylaya gidene kadar. Evin önünde inek beklemekten çok hoşlanmazdım çünkü macerası azdı. Ama yaylaya gitmeye bayılırdım arkadaşlar. Çünkü yayla macera doluydu. Siz hiç yayla gördünüz mü bilmiyorum ama görmediyseniz muhakkak internetten yaylalara bakmanızı istiyorum. Veya gidebiliyorsanız, anne babanız sizi götürüyorsa bu zor günler geçtikten sonra yaylalara gidin. Anne ben beni yaylalara götür, baba beni yaylalara götür diye çıldırın, böyle tepinin, bir şeyler yapın arkadaşlar ya. Yayla görmelisiniz yani. Gelelim konumuza. Gene bir yaz ben e, köye gittim ailemle. Dedem e, her zamanki gibi her sabah inekleri altı buçukta uyanır, yedide inekleri dağa doğru yola çıkarırdı. Ben de dedeme eşlik ediyordum çünkü dedem yaşlıydı ve yoruluyordu. Yaylaya gitmek de çok büyük bir maceraydı aynı zamanda benim için. Erkenden kalktık tabii yine her zamanki gibi. Dedem inekleri çıkardı, ben de üzerimi giyindim. Babaannem de azığımızı hazırladı. Azığımız nedir diye merak ediyorsunuz muhtemelen. Azık o gün yanımıza aldığımız yiyecekler. Azığımızda ne mi olurdu? Azığımızda yarım ekmek, hatta şöyle elim kadar iki tane ekmek. Sonra üzüm, peynir ve zeytin olurdu arkadaşlar. Bir de dedemin böyle bir su kabı vardı. Ona kimi zaman su doldurur su içerdi, kimi zaman da abdest alırdı doldurduğumuz suyla dedem. Benim köydeki adıma gelince, evet söylüyorum, açıklıyorum, bana Karamile derlerdi. Çünkü ben kapkara bir şeydim. Saçlar kara, gözler kara. E bir de güneş vuruyor, yanıyorsun, iyice kapkara. Karamile e, adını, lakabını çok severdim. Çok cesur olarak bilinirdim köyde. Çünkü hiçbir şeyden korktuğumu belli etmezdim arkadaşlar. Şu ineği çevir derlerdi, koşa koşa giderdim ineği çevirmeye. Hiç korkuyorum der miydim? Demezdim asla. Pınardan su getir derlerdi. Bazen yılandan korkardım ama gene pınardan su getirmeye giderdim. Korkuyorum demezdim. Çünkü her şeyi yapabileceğime inanırdım köyde. Köy macera doludur, sır doludur, keşfedilmesi gereken bir sürü şey vardır köyde. Doğada daha doğrusu arkadaşlar.
Bir taşın altını kaldırırsınız böyle, bir tane solucan size merhaba der. Sonra solucanı böyle elinize alırsınız. Aa, biraz korkarsınız, sonra onu yere atarsınız. Onun da kıvrımlı halini hissedersiniz falan. Biz dedemle yola doğru çıktık. Giderken Mehmet emmi, Ayşe teyze, bizim köyde böyle anlaşılır arkadaşlar. Yani illa telefona ya da bilgisayara ihtiyaç duyulmuyordu iletişim kurmak için. Böyle uzaktaki bir hey diye bağırıyorduk biz. Onlar da bize ay diye cevap veriyordu. Anlıyorduk ki orada biri var veya eve yaklaşıyor veya bizden bir şey istiyor. Ben böyle selam vere vere gidiyordum etrafa. Çok mutluydum köyde. Bir sopam vardı. Oh, dedem yapmış bana gıcır. İnekler önde. Ben dedemin arkasında böyle yaylaya doğru gidiyoruz. Yaylada bize, yani evimize bir saat mesafede arkadaşlar. Bir saatlik uzaklıkta. Yani yolda bir sürü macera ve oynayacak şey var. Komar gülleri deriz biz onlara. Umarım doğru söylüyorumdur. Böyle mor mor çiçekleri olur. Mis gibi kokar arkadaşlar. Yani onları ben koparıp böyle tırnaklarımı oje falan yapıyordum. Dedemle birlikte yola çıktık, gidiyoruz. Ben tabii yarım saat olunca birazcık yoruldum. Böyle artık dedim ki dedeciğim birazcık dinlenelim. Hadi Karamile daha yaylaya çok var dedi. Çünkü yol engebeli, tırmanıyoruz. Dedem hiç yorulmuyordu arkadaşlar. O kadar sağlıklıydı ki doğada olduğu için. Nefes nefese kalmıyordu. Doğanın verdiği tartışılmaz bir sağlık var insana. İnsanı güçlü yapıyor doğa. Ben dedemle birlikte giderken önümüze böyle bir çamur birikintisi çıktı. Dedem dedi ki Karamile dur, çamura batacaksın. E ne yapacağım dede, nasıl geçeceğim ben buradan? Ben basacağım, sen de benim ayak izlerime basacaksın. Peki dede dedim, olur. Dedemin ayak izlerine bastım. Dedemin ayak izlerine bastığımda ayağım hiç çamurlanmadı. Güvenle karşıya geçtim. Yani büyüklerin ayak izleri aslında çok kıymetlidir. Büyükler çok kıymetlidir. Dedeler, neneler çok kıymetlidir arkadaşlar. Onlardan öğreneceğimiz bir sürü şey vardır. Çamur birikintisine saplanmadan atlayıp geçiverdim gayri. Gidiyoruz. Allah Allah, Karatosum sen arkada kal. Ve ben Karatosum'dan çok korkuyorum. Dedem dedi ki Karamile, Karatosum'u çevir de gel. Eyvah dede, çevireceğim ama Karatosum bana mu yapıyor, mu yapıyor, kafasını böyle böyle yapıyor. Korkuyorum Karatosum'dan. Nasıl söyleyeyim ki ben Karatosum'dan korkuyorum? Hiç şanıma laf getirir miyim? Gittim Karatosum'u zar zor bir şekilde çevirdim. Ondan sonra takıldık dedemin peşine. Sonra yaylaya geldik arkadaşlar. Yayla mis gibi kekik kokuyor. Bakın şimdi bile burnuma geldi o koku, biliyor musunuz? Sahi söylüyorum. İnekler yaylaya gelince zıp o yana zıp bu yana zıp o yana zıp bu yana. İnanın ki mutlu oluyorlardı. Özellikle Aynalı. Aynalı çok seviniyordu. Aynalı kim mi? Aynalı bizim ineklerimizin lideri. Aynalı aslında her yerde vardır. Bir ahırın aynalısı olmalı. Aynalı baş inek. Yani diğer inekler ona bağlı olarak hareket eder. O nereye giderse gider. Aynalı bütün ormanı karış karış bilir. Ve Aynalı'yı takip eden inekler Bir çamura saplanmaz, bir yerde oyalanmaz, bir dikenliğin içine karışmaz. Çünkü aynalı her zaman en iyi yolu bilir. Aynalı önderdir. O yüzden aynalıya ihtiyaç vardır. Yani aynalı olmasa eminim işimiz çok zor olurdu. Yaylaya gidince dedem uyuyuverdi. Kolunu şöyle kıvırdı. Karamile dedi. Ben dedi şimdi uyuyacağım. Sen git bana öğlen olmadan abdest almam için su kabını verdi bana. Dereden su doldur gel, olur mu? Ama o zamana kadar muhakkak gel. Tamam dede dedim. Dedem nasılsa uyudu ya. Ben doğruca gittim Muşmula'ya arkadaşlar. Muşmula'nın dalına çıktım. Bir güzel orada böyle etrafı izledim. Çünkü muşmula çok yüksektir. Muşmula nedir bu arada? Onu söylemeyi unuttum. Muşmula bir ağaç. Muşmula da meyveleri. Muşmulalar çok güzeldir arkadaşlar. İlk e, olgunlaşmaya başladığı zaman birazcık yediğinizde ağzınıza kötü bir tat verebilir. Böyle, böyle buruşturabilir ama çok güzeldir. Sonra muşmuladan indim. Köpeğimiz Garip vardı. Garip dedim. Seninle birlikte birazcık define aramaya çıkalım. Arkadaşlar benim yaylada yapmayı en çok sevdiğim şeylerden bir de define aramaktı. Çünkü bir şeyleri keşfetmeyi çok seviyordum. Define ararken tabii ki de altın bulacağımı zannediyordum ama altın bulmuyordum. Arkadaşlar altından daha kıymetli şeyler buluyordum. Ne mi buluyordum? Bir taşı kaldırıyordum. Solucanın biri merhaba keçi çobanı diyordu. Bir taşı kaldırıyordum. Böyle böcekler. Bir taş daha kaldırıyordum. Karıncalar. Karıncaları öğreniyordum. Böcekleri öğreniyordum. Solucanları öğreniyordum. Daha ne olsun arkadaşlar. O kadar çok güzel şeyler yaşıyordum ki. Taşları böyle yavaşça koyuyordum. Onların yuvalarına zarar vermek istemiyordum. Tabii hiçbir zaman altın bulamıyordum. Ama kendimi böyle bir define avcısı gibi hissediyordum ve maceradan maceraya koşuyordum. Orası ayrı. Ben Garip'le birlikte yola düştüm arkadaşlar. Dereye geldik ve ben derede epey bir vakit geçirdim. Çünkü ben bir gölet yaptım arkadaşlar ineklerin su içmesi için. Yani dedemin ben bana suyu öğlenleyin getir sözünü unuttum. Aklımdan çıkardım diyeyim. Gölet yaptım, sürpriz yapacağım dedeme aklım sıra. E zaman epey geçmiş. Dedem bağırdı. Karamile, Karamile neredesin sen? Eyvah dedim. Zamanı kaçırdık, namaz vakti gitti. Dedem geldi. Karamile dedi ne yaptın sen? Ellerim, ayaklarım su gibi olmuş. Yani hep ıslanmış her yerim. Ama üşümüyorum çünkü kalbim sıcacık. Dedem yanımda, ben doğadayım. Kalbi sıcak olan üşür mü hiç? Üşümez. Doğadayım çünkü mutluyum. Ateş basıyor gönlüme. Üşümüşsün dedi. Hiç üşümedim ki dedeciğim dedim. Bak ben gölet yaptım. Gölet yaptım hayvanlar için. Su içsin diye inekler. Aa Karamile dedi. Sen gölet yapmışsın ama çok da iyi yapmamışsın. Neden dedeciğim dedim. Çünkü dedi hayvanlar buradan su içecek ama suyu kestiğin için aşağıdaki balıklar, kurbağalar, diğer canlılar ne olacak? Ha dedeciğim dedim, ben onları düşünemedim. Sen dedi inekler içtikten sonra bunu çöz ki aşağıdaki hayvanların hakkına girmeyelim. Tamam dedeciğim dedim. İnekler içtikten sonra ben taşları çektim ve suyu akışına bıraktım arkadaşlar. Bu macera benim için çok güzel bir maceraydı. Daha sonra dedem beni öptü, elimden tuttu. Hadi Gülşah dedi. Yani Karamile. Kungul Dağı'na çıkıyoruz. Kungul Dağı'na çıkarken yolda ben böyle e, kırmızı kırmızı minik dağ çilekleri gördüm. Dağ çileği nedir arkadaşlar biliyor musunuz? Lütfen dağ çileğini araştırın olur mu? Belki bir dahaki sohbetimizde size Kungul Dağı'nı ve dağ çileklerini anlatırım. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, doğada kalın.